Merhaba arkadaşlar.
Ya ben diyorum ya, yani kaldım.
Ee, bugün sizlerle de oyun oynadık ya.
Şimdi şey hepsi
<coughs> Adını unuttum. Pardon, bugün hastayım da o yüzden.
Koydum da biri bir hardal koymuştu.
Yorumlarda bir geçmiş olsun alırım.
Ölüyorum zannettim.
İzle izle.
Bir de kaldım öyle.
Aynen.
Nerede?
Ya, kaldım ya. Şeyim kaldı. Ne yapacağımı şaşırdım orada. <laughs> Kaldım.
Ne yapacaksın? Nefes almaya çalışıyorsun.
Yutkundum yutkundum da sonra hemen biraz şey yaptım, toparladım.
Ay. Heh.
Daha da deseydin daha.
Heh.
Ben neden taşıyarak götüreyim ya?
Ah annem, ah annem. Bu
Ben sana az az götüreyim dedim. Yok dedim.
yok mu dedim Levent, şunları götür, ben yeni eşya dedim.
Ben niye az az götürmeye başladım ben ya?
Tamam dedim.
Götürdüm.
Götür şu dolap şuradakileri dedim. Sen dedin ki
Sonra sen öyle bir yaptın ki bir oda yaptın.
tamam yaptım.
Odayı ben düzelttim. Oda yaptın.
Yaptım ama sen bana yavaş yavaş taşırım dedim Levent.
Baktım ki bunu ben taşıyacak, ben taşımak istemiyorum bunu ben dedim ya.
Dedim ki bak ben
İki tane, dört tane mi götürdü?
Ben de söyledim.
mutfağa götürelim dedim.
Öyle yapıyordum zaten.
Ya dedim.
Sonra bulamayınca taşımaya kalktım.
Hayır dedim Levent.
Adam bulalım bari dedim ya. Ben sıkılıyorum dükkanda çalış. Her yerde çalış. Yoruluyorum ya.
Çalışacağız oğlum. Başka işimiz var, işimiz var.
Bıktım hamallıktan ya.
Allah Allah.
Adam bulayım işte, hepsini taşısın dedim ben ya. Koyayım.
Ben dedim ya, sen beni dinlemiyor ki yani. Benim haklı çıkarıyor kendini.
Bir de çocuklara çok zor yerleştireceğim. Oraya gidince
Ha, sonra dedim ki yavaş yavaş götüreyim. Dolap yok Levent.
Yok oynayacağım.
Ben dedim ki mutfakları götürüp götürelim dedim.
mutfağa yerleştirin. Evet.
Buraya dışarıya koydum onları.
Götürdüler.
Hadi götür hayatım, mutfakta bunları.
Senin evin yok.
Ayak, buradaki buzluklar, ayakkabılık, ayak dolabın içindekiler falan taşıdım. Sonra ben buraya yığdım e, tabağı çanağı. Bunları götür dedim. Sen dedin ki yok e, Tugay yok, yok bilmem kim yok, yok ben indiremem aşağı, ben şöyleyim, ben böyleyim, ben zaten yoruldum, sıkıldım. Götür götür götür. Ben mi taşıyacağım anca yani? Ben mi erkeğim?
Taşar götürüyor.
Ben yapılması gerekeni yaptım.
Taşı demedim ki ben sana.
Topla dedim, topladım. Yapılması gerekeni yaptım. Taşı dedim, taşımadım. Bu senin sorunun. Senin suçun. Şimdi paşa paşa bana orada yardımcı olmak zorunda kalacaksın.
Olmadım, temizliğini bile yaptım be Şadiye.
Çünkü ben tek başıma, tek başıma o işi götüremem.
Ya Şadiyeciğim, temizliğini bile yaptım. Camlarına kadar sildim. Yapma gözünü seveyim. Tamam.
Evimi toplumu görür tabii ki cam silecek. Evimi toplumu görür ya arada.
Yok ya, yapamadım.
Tabii ki cam silecek.
<laughs> Ben zaten.
Levent'in eşyalarını nasıl taşıyacak?
Ha işte sıkıntı orada zaten. Öt geliyor taşımaktan, bir de para veriyorlar diyor.
Ben Levent kendini severim.
Bedava olunca sıkıntı.
Üçer üçer araba koyuyor. Araba var bak.
Üçer beşer, üçer beşer götürecek.
Senin araban var, bizim arabalar var da büyüklerini götürün, Mehmet'ten götür. Orada koyun koyacağınız yere.
Ya bu dolaba tak dışarıda ya.
Aynen öyle. Dolaba bak, dolap içi İşlerini kaldırmayacağım dedim. Ben dedim sadece mutfak eşyalarını götürelim koyalım.
Ben biliyorum acelemiz yok tamam.
Orada yemek yapamayacağım ben sonra. Orada tamamen toparlanacağım. Hepsi üst üste gelince hangi birine koşacağım bilmiyorum dedim. Götür bunları dedim. Oraya yığdım. Bunlar çok olmuş dedim. E mutfaktan çıkan o kadar eşya ben ne yapayım? Bir kere de götürme, üç kere de götür. Bir bu taraftakileri götür, bir o taraftakileri götür. Ama yok dedin. Olmaz, olmaz. Ben taşıyamam, ben taşıyamam. Şimdi gelmiş diyorsun ki bütün hepsini komple taşıyalım dedim. Ben dün de dedim. Bakın beni zorlayacaksanız hepsini birden taşımayın. Al Levent yarın öbür gün yavaş yavaş taşıyalım dedim.
Ama ben sana yardım edemiyorum daha şu an yani.
Hayır dedi.
Yoksa ben taşı öyle yapamam.
Ben vallahi artık sıkıldım senin bu lafından. Sanki ben söylemişim gibi.
Ay ya sağ olasın ya.
Aa delireceğim ya. Ev dandini dandini dastan. Şu hale bak ya.
Güzel oldu. Ev güzel oldu.
Oturmadığın ev güzel olsa ne olur?
Mutfağı gördünüz mü en son mutfak? Banyo güzel oldu.
Valla sinirliyim şu anda. Sinirliyim.
Otur bak evde koy arabaya.
Yok ya ben gidiyorum işe gideceğim geç kaldım.
Bir şey bekliyoruz.
Ben geç kaldım.
Ümraniye'ye gideceğiz, bekliyoruz.
Ha geç kaldım.
Geç kaldım, geç kaldım. Bir saattir geç kaldım. Sigara içiyorsun, kakanı yapıyorsun. Sigara içiyorsun, yemek yiyorsun, kakanı yapıyorsun, çay içiyorsun.
<laughs> Ya.
Geç kaldım. Ben ne yapayım? Aa, yol kapalı değil.
Yol kapalı yol. Açılırsa şimdi dolaplara bakmaya gidiyoruz zaten.
Onda açılmıştır o kapılar dokuzda.
Onda açıldı. Taksi yolu açmış.
Tamam yürüdüler, yemek yürüdü ama Saraçhane'den dokuzda yürümeye başladı.
Yürü, yürümüyorlar hayatım. Kavga çıktı.
Yürüdüler, Saraçhane'den
Kavga ne?
Evet.
Ne oldu? Ne oldu? Benim baklava olduğunu gözünü çıkarttı yani hatırlıyor değil mi?
Dört yamansızım var inceden ince, Vatanca bayrakça törece dince. Dört yamansızım var inceden ince, Vatanca bayrakça törece dince.
Baykuş alın depremişler arkada bizimkiler.
Evli misiniz acaba?
Ve evliyim, niye soruyorsun ki?
Eşinizle bir ortak yönünüzü söyleyin, size iki yüz lira para vereceğim.
Eşimle bir ortak yani.
Hadi ama hiç mi yok?
Var olmaz oğlum, var bir tane var.
Ne var söyleyin.
Aynı gün evlendik.
Anladım. Evli misiniz acaba?
Ve evliyim, niye
Aynen.
Green, green money's all I need. Money, money, green, green money's all I need. Money, money, green, green money's all I need. Like a green, green money's all I need.
Bir robotu herhangi bir işte yenme şansınız yüzde sıfır virgül sıfır.
Doğan güneş bir sabah doğma.
Yali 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 Chiar dacă ești moldovean, ardelean sau oltean, suntem mate romani. Yali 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 La dum la dum la da da dum la dum la da da dum la dum la da made România. La dum la dum la da da dum la dum la da da dum la dum la Moldovean, ardelean sau țigan, suntem mate romani. Yali yali yali.
Wear a green screen eyeball? Let's do it. And here is my green screen eye. Now let's put this thing on. I don't know how to green screen my eyeball, so somebody please green screen my eye and let's see what you guys can come up with. Put something crazy on. Wear a green screen eyeball? Let's do it. And
Volkan, sana ceza veriyorum. Yarın dört cümle yazıp getiriyorsun, tamam mı? Tamam öğretmenim. Baba baba bir cümle söyler misin?
Messi penaltıyı gole çevirdi ve skor bir bir oldu. üç dakika sonra sol çaprazda Pique'yi birebir de yakaladı Ronaldo. Onu geniş alanda yakaladığı zaman genellikle yok ederdi. Bu kez büsbütün yok saydı. Uzak köşeye kapattığı plasenin ardından gövde gösterisi zamanıydı. Ha bu arada formayı çıkartacaksan içine öyle içlik falan giymeyeceksin. Messi penaltıyı gole çevirdi ve skor bir bir oldu. üç dakika sonra sol çaprazda Pique
Kendini yere, köpek ölmüş vah vah vah. Karga da gülmüş ha ha ha. Kendini yere, köpek ölmüş.
Aşkı harcamanın seksen yolu. Bir, ölümüne sevenler durmadan denerler, inatla kaybederler. İki, yapış yapış sevenler mesafeler girince nedense vazgeçerler. Üç, platonik sevenler hüzünlü şarkılar sever, hayatta kaybederler. Dört, sevmeden sevenler seviyormuş gibiler, daha çok küçükler. Aşkı harcamanın seksen yolu.
Allah Allah. Nerede bu para ya?
Abi hadi çabuk ol ya, birileri gelecek bak.
Tamam oğlum, sessiz ol, arıyorum işte.
Abi birileri geliyor. Ne oluyor bakayım burada, ne yapıyorsunuz?
He anne, hiçbir şey yapmıyoruz, öyle oyun oynuyoruz kardeşimle.
Anne, abim babamın cüzdanından para çalmaya çalışıyor. Oğlum şimdi yedim seni.
Tamam anne, bak parayı bulursam yarısını sana vereceğim.
Yarısını bana mı vereceksin? İyi hadi çabuk ol, baban gelmeden çabuk çabuk.
Allah Allah. Nerede bu para ya?
Abi hadi çabuk ol ya, birileri gelecek bak.
Tamam oğlum, sessiz ol, arıyorum işte.
Abi birileri geliyor. Ne oluyor bakayım burada, ne yapıyorsunuz?
He anne, hiçbir şey yapmıyoruz, öyle oyun oynuyoruz kardeşimle.
Anne, abim babamın cüzdanından para çalmaya çalışıyor. Oğlum şimdi yedim seni.
Tamam anne, bak parayı bulursam yarısını sana vereceğim.
Yarısını bana mı vereceksin? İyi hadi çabuk ol, baban gelmeden çabuk çabuk.
Allah Allah. Nerede bu para ya? Allah Allah. Nerede bu para ya?
Abi hadi çabuk ol ya, birileri gelecek bak.
Tamam oğlum, sessiz ol, arıyorum işte.
Abi birileri geliyor. Ne oluyor bakayım burada, ne yapıyorsunuz?
He anne, hiçbir şey yapmıyoruz, öyle oyun oynuyoruz kardeşimle.
Anne, abim babamın cüzdanından para çalmaya çalışıyor. Oğlum şimdi yedim seni.
Tamam anne, bak parayı bulursam yarısını sana vereceğim.
Yarısını bana mı vereceksin? İyi hadi çabuk ol, baban gelmeden çabuk çabuk.
Allah Allah. Nerede bu para ya?
Abi hadi çabuk ol ya, birileri...
Allah Allah. Nerede bu para?
Uçmak istemiş, bir gün kargaya gitmiş.
Ulan bir
Karga ona
Evet arkadaşlar, kanalıma abone olup like atmayı.